Devlet yetkililerine başvurmuşsunuzdur muhakkak. Size nasıl bir cevap verdiler?
Evet.
Mesela orayla da konuşuyorsunuzdur muhakkak, değil mi? Mesela orada şu an nerede, hastanede mi tutuluyor? Size orada neden, ne gerekçe sundular yollayamadıklarıyla alakalı?
Yardımcı olun lütfen. Yetkililere sesleniyorum. Ben bebeğimi istiyorum. Uçuş olmadığı için gelemeyeceğini söylediler.
Tabii.
Pandemi nedeniyle.
Kargo uçakları gelmiyormuş. Yolcu uçakları da ondan önce gelmiyormuş. Yolcu uçakları da geliyormuş. Bebeğime onuna kadar gelemez diyorlar. O kadar bekleyecek sabrım yok.
Sacide Hanım, biz şunu sağlayabiliriz çağrı yapıp Dışişleri Bakanımız aracılığıyla Mevlüt Çavuşoğlu veya Dışişleri Bakanlığımızdan sizin için biz ulaşıp en azından size yardımcı ol. İletişimle alakalı hani bu ne oluyor? Birileri, şimdi sizin acınız çok büyük. Evlat kaybettiğiniz için çok saygı duyuyorum, çok haklısınız. Acınızı yaşıyorsunuz. Ve sizin şu anda odak noktanızda bir an önce evladınızın naaşına kavuşmak dışında en ufak bir şeyle ilgilenmiyorsunuz. Haklısınız. Fakat işin bir taraftan da bu konularla ilgili birilerinin ilgilenmesi gerekiyor. Sizden anladığım kadarıyla şu an acınız çok büyük olduğu için bununla ilgilenen yok. Size birisi, ben Reyhan'dan da rica edeyim, yardımcı olsun. Hani size en azından bu süreci takip edip bilgilendirsin. Geliyor desin, yazıştık desin, şurada tutuluyor desin. Hani bilgilendirsin.
Biz elimizden geldiği kadar oradaki şeyle, oğlumun arkadaşlarıyla işte vekalet göndererek otopsisinin yapılması, alınması, işte onunla bir şeyler yapalım diye uğraşıyoruz da onlar yapsalar da bir ulaşım olmadığı için sıkıntımız ondan getiremiyoruz. O sıkıntımız var. Başka bir süreç şu anda otopsi şeyinde, otopsiden şeyin durumuna göre, savcının durumuna göre bir gün veya 3-4 gün sürebileceğini söylediler.
Bir kez daha başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah sabır versin.
Sağ olun.
Sizin adınıza en azından yetkililerden biz de rica edelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Size ulaşıp
Rica edelim bize artık bir uçak mı şey yapar, bir getirilmesi için, en kısa sürede getirilmesi için bize ne kadar yardımcı olurlarsa biz o kadar mutlu oluruz.
evet. Evet.